Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Ben Ulaş Bayraktar. Bu hafta da güzel bir program çünkü Ezgilim Bakçay Bayraktar'la beraber yine Bakırköy'deyiz. Çok sevdiğimiz Kartaltepe Millet Bahçesi'nde, Kartaltepe Parkı'ndayız. Tesadüfen burada değiliz. Geçen hafta biliyorsunuz bütün ülkenin konuştuğu bir deprem yaşandı. O büyük beklenen deprem miydi? Onun öncüsü müydü? Onun yerine mi oldu? O tartışmalar devam ediyor. İstanbul'da başka bir şey konuşulmuyor diyebiliriz tabii de Ekrem İmamoğlu ve İBB'ye yönelik operasyonlarda tabii ayrı. Bunların ikisinin bağlantısı da vardır muhakkak. Yani bir tarafta deprem beklerken bir tarafta Kanal İstanbul hazırlıkları, yatırımları devam ediyor. Ama burada oluşumuz aslında Bakırköy'ün başka bir ayrıcalığını da işaret ediyor. Çünkü aslında Bakırköy için, Kartaltepe için burası aynı zamanda bir afet toplanma alanı. Görüyorsunuz arkada AFAD'ın ve Bakırköy Belediyesi'nin acil durumlarda, afet durumlarında kullanılabilecek materyalleri, ekipmanları barındıran konteyneri, prefabrik yapısı da var. Bu istisnai çünkü Onur yolladı vesairede Serra Utkum İkiz her park bir sığınaktır diye bir yazı yayınlanmış. İkiz'in yazısına göre AFAD 2021'de İstanbul genelinde 3000 acil toplanma alanı olduğunu açıklamış. 2024'te Ekrem İmamoğlu bu sayının 5636'ya ve 2453 hektarlıkta geçici barınma alanının olduğunu açıklamış. Geçici barınma alanları da önemli. Biliyorsunuz o enkazlardan tehlike geçene kadar işte o çadırların, geçici konutların, geçici barınma imkanlarının kullanacağı alanlar altyapısıyla. Tabii bu böyle 5000 deyince, 2400 hektar deyince çokmuş gibi geliyor ama istatistiklere baktığımızda çok az. Çünkü bazı bölgelerde bunlar daha fazla. İşte görüyorsunuz Bakırköy'de biraz daha şanslı ama diğer yerler bu kadar olmayabiliyor. Bazı bölgelerde bir A4'ün üçte biri kadar alan düşüyormuş insanlara. 6 milyon kişi yarım metrekarenin altında bir alana, 3 milyon kişi ise 1 metrekareden az toplanma alanına sahipmiş İstanbul genelinde. Bu da tabii başka bir sorun. Yani olanların da ne durumda olduğunu bilemiyoruz. Bazıları kapanmış, bazıları sadece tabela olarak var. İçinde bir takım araçlar var, yapılar var. Yani öyle kağıt üzerinde olsa bile işlevsel olarak çok da amaca hizmet etmeyecekmiş gibi bir manzara var. Bu tabii ne oldu peki? 1999 depreminden sonra İMO, İnşaat Mühendisleri Odası 480 ek toplanma alanı belirlemiş. Ne olmuş bu 480'e? Bunun 270 tanesi imara açılmış durumda. Yani 99'da İMO'nun belirlediği alanların yarısından fazlası şu anda artık toplanma alanı değil. Dahası ne bunlar? Alışveriş merkezleri, kamu binaları, bir takım özel binalara dönmüş durumda. Çok iyi bildiğimiz bazı yapıların bu tür alanlarda olduğunu yazıyor İkiz. Mesela Kartal Anadolu Adliyesi, mesela Kiptaş Ünalan Evleri, Bakırköy'de Ataköy Konakları, Capacity, hatta Zorlu Center böyle İMO'nun 99'da belirlediği alanlarmış. Yani bir afet geliyor, o afete yönelik olarak işte kentsel dönüşüm, güçlendirmeler, bir takım denetimler yapılması gerekiyor ama onun için o kadar zamanımız yok. Ama afetin olduğunda en azından sığınacağımız alanları bir hak olarak kendimizde görüyoruz ve en azından bunun yapılabileceğini, işte hala böyle bir takım boş alanlara alışveriş merkezi yapma sevdasından veya bir takım alanlara işte kanallar yapma sevdasından vazgeçilmesinin altını çiziyoruz. Tabii sadece afet, deprem değil. Guardian'da 12 Mart 2025'te bir yazı yayınlandı. O da iklim kamçılarından bahsediyor. İklim kamçısı ne? Ben daha önce duymamıştım. Hani o kamçının hareketi, kırbacın hareketi gibi bir sıcak bir soğuk, yani ekstrem hava şartlarının bir anda değişmesi, bir kuraklıktan sele, işte çok soğuklardan çok sıcaklara geçilmesi gibi 112 büyük şehirde yapılan araştırma 95'inin son 40 yılda belirgin bir şekilde daha kuru veya daha ıslak iklimlere kaydığını gösteriyor. Yani ya daha sıcak ve kurak oluyor ya böyle sellerle boğuşur bir hale geliyoruz. Bu tabii bu tür sadece bir iklim olayından bahsetmiyoruz. Bütün o içilebilir su kaynaklarına zarar veriyor. Bütün o altyapıya zarar veriyor. Dolayısıyla bunun için altyapının güçlendirilmesi, erken uyarı sistemlerinin hayata geçirilmesi ve sağlık için önlemler alınması gerekiyor. Daha da fenası bu tür iklim olayları herkese eşit bir şekilde vurmuyor. Daha işte sosyoekonomik olarak daha düşük düzeydeki insanlar bunlardan daha fakirler, daha yoksullar, daha dezavantajlılar bu tür afetlerden daha çok etkileniyor. Dolayısıyla bunun bir de sınıfsal boyutu var. Herkes bu afetlerden eşit bir şekilde etkilenmiyor işte. Nasıl ki afet toplanma alanları bazılarında daha avantajlıysa bu tür kuraklık ve bu tür iklim felaketleri bazılarını daha fazla duruyor. Fransa buna yönelik olarak ne yapmış dersiniz? Bütün vatandaşlarına bir hayatta kalma rehberi göndermiş. 20 sayfalık bir hayatta kalma kılavuzu. İşte silahlı çatışmalar, doğal afetler, sağlık krizleri, siber saldırılar gibi afetlerde, büyük felaketlerde vatandaşta ne yapması gerektiğine dair 20 sayfalık bir kılavuz. İşte kendini ve çevreni nasıl koruyacağına, tehdit altında ne yapılması gerektiğini ve işte vatandaşların bunlarla mücadele eden birimlere katılmasının ne kadar önemli olduğunun vurgusunu yapıyor. Yani Fransa devleti diyor ki büyük afetler olabilir, savaşlar olabilir, işte bu Rusya ile artan Gerilim, NATO'nun güçsüzleşmesi, buna karşı siz siz olun, hazırlıklı olun. Nasıl? İşte bir tane hayatta kalma çantası yapın. İçinde 6 litre su, 13, 12 tane konserve olsun, piller olsun, fener olsun, bir takım temel ilk yardım malzemeleri olsun. Bir de işte asker sayısını da, yedek asker sayısını da 2035'e kadar 40 binden 100 bine çıkarmaktan bahsediyor. Acizliği görüyorsunuz. Yani o tehditlerle baş edemeyince devlet de buna yönelik olarak çok anlamlı faaliyetlerde bulunmayacağını kabul ederek siz siz olun, kendi başınızın çaresine bakın demeye çalışıyor herhalde. Öte yandan yine bu hikayenin sosyoekonomik eşitsizliğine baktığımızda New York Times'ta 10 Nisan'da bir makale yayınlandı. O da Amerika'da lüks sığınak satışlarının patladığını haber veriyor. Ne demek lüks sığınak? İşte bunlar çok yüksek maliyetlerle yapılıyor. Kendilerini afetlerden, saldırılardan koruyor. İçinde kendi işte enerji birimi var, arıtma birimi var, hayatta kalma şeyi var. Uzun bir süre hayatta kalınabiliyor bunların içinde. Dolayısıyla zenginler, hani Fransa hükümeti başınızın çaresine bakın deyince Amerika'daki zenginler de bunu lüks sığınak inşa etmekle yapmışlar. Böylece bilmiyorum, Snowpiercer, bu kar küreyici filmini, dizisini izlediniz mi? Bir trene sığınan, bütün dünya yok olduktan sonra oradaki zenginleri anlatıyor. Bunu Amerika bir tren, bir vagon olarak değil, kendine başına hayatta kalmak için böyle bir önlem geliştirmişler. Kendileri böyle lüks sığınaklar yapıyor. Yine işte o toplumsal eşitsizliğin bir başka boyutu. Hani biz böyle boş alanları bile hayata geçiremezken bir takım lüks zenginler kendilerini kurtaracak Nuh'un gemileri yapıyorlar. Öte yandan Amerika'da lüksler sığınak yaparken bir yandan da yoksullar en temel gıdaya erişmek için gıda bankalarına gitgide daha fazla müracaat etmeye başlamışlar. Gıda bankası ne? Biz kent lokantalarını biliyoruz ama gıda bankası biraz daha işte bu ücretsiz bir şekilde gıdanın dağıtıldığı, illa pişmiş olması gerekmiyor. Böyle bir market gibi düşünün. İşte marketlerde son kullanma tarihi gelen, yenmeyen, atılmak üzere olan, israf olmayacak şeyler bir takım soğuk zincirle, bir takım denetimlerle toplanıyor büyük merkezlerde ve burada işte çöpe gideceğine, ziyan olacağına halka buluşturulmaya çalışıyor. Çok mantıklı ama çok büyük bir örgütlenme gerektiriyor bu. Yani bu bütün ağ şey yapılacak, onlar toplanacak, onların sağlığı, sağlıklı koşulları garanti edilecek. Zor ama Amerika'da gitgide bu gıda bankalarının arttığını öğreniyoruz. Bir yandan da bütün bu iklim krizi, yoksulluk devam ederken yapay zekanın bunlara çare olup olmayacağını tartışıyoruz. Oysa Red Monitor'da 25 Nisan'da yayınlanan bir yazı aslında yapay zekanın vaat ettiği güzel günlere, bu işte insanlığın çözümüne, iklim krizine, bir takım toplumsal ve teknik sorunlara çözüm bulmaya çalışırken, bunu vaat ederken aslında mevcut sorunları çok daha katmerleştirdiğinin altını çiziyor. Çünkü 2019'dan bu yana yapay zekanın kullandığı enerji %50 artmış durumda. Öyle ki yani bir yapay zeka merkezi, veri merkezi Uluslararası Enerji Ajansı'nın verilerine göre 100 bin hanenin elektrik tüketimine eşdeğer enerji kullanıyormuş.
Önümüzdeki 5 yılda bunun 2 kat daha artacağı ve 2030'a geldiğinde Japonya'nın şu anda kullandığı elektriğe tekabül edecek bir enerji kullanma ihtiyacı olacağını okuyoruz. Bunlar çünkü 7/24 çalışıyorlar. Sizin yapay zekada her aramanız, Google'da da öyle, her aramanız orada bir takım elektrik ve su soğutmak için de su harcaması anlamına geliyor. Bunlar işte sanki o karbon pazarındaki gibi işte bir takım karbon hakları almak, ağaç dikmek gibi çözümler gibi. Evet, şu anda çok tüketiyoruz ama bu sayede insanlığın sorunlarını çözeceğiz diyorlar. Yersek, inanırsak işte yapay zeka en azından şu anda insanlığın basit sorularına cevap verirken insanlığın büyük sorunlarına katkı veriyor. Onları daha da vahimleştiriyor diyebiliriz. Bunun en basit örnekleri de Tesla. Yani Elon Musk'ın hiçbir şeyine rağbet etmemek lazım, teveccüh göstermemek lazım. Arabasını kullanmamak için bir sebep daha okudum. Tesla araçları o bütün o teknolojik şeylerini, teknolojik hizmetlerini sunarken çok fazla verinizi alıyormuş. Sadece arabanın içinde 9 tane iç ve dış kamera varmış. GPS izleyiciler, sensörler tabii ki kendi başına gitmesi için bunlara ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla sizin ne yaptığınızı, nerede olduğunuzu, kimle olduğunuzu, ne konuştuğunuzu, nereden geçtiğinizin hepsi kayıt altına alınıyor. Dolayısıyla aslında büyük birader Elon Musk olsun, Tesla arabanız olsun sizi takip ediyor. Dolayısıyla veri güvenliği açısından içinde bulunduğunuz araba sizi izliyor ve bunları kayıt altına alıyor. Efendim bunları kapatabilir misiniz? Tabii ki kapatma imkanınız varmış. İşte bir takım şeyleri biz de bilgisayar kullanırken kapatıyoruz. Ama onları eğer kapatırsanız bir takım hizmetlerden de mahrum kalıyormuşsunuz. Dolayısıyla hani mecburen buna eyvallah etmeniz gerekiyormuş diyelim ve son olarak Japonya ile bitirelim. Çünkü Japonya'da hani bütün bu işte bütün afetlerden bahsettik. Sık sık da o yaşlanan nüfuslardan ve boşalan köylerden, şehirlerden bahsediyorduk. Yubari de bunlardan biriymiş. Eskiden 120 bin kişilik böyle bir canlı bir maden kasabası iken o 70'lerde o madenin kapanması ile birlikte ekonomisi çökmüş ve insanlar orayı terk etmiş. Şu anda 10 binin altına düşmüş nüfus 120 binden. Oranın yöneticileri de bu sefer insanları çekmek yerine işte biliyorsunuz Avrupa'da ucuza evler satılıyor, işte expat programları yapılıyor. Hayır, bu kasabanın yöneticileri hayır demiş, bizim böyle diğerlerini çekerek burayı eski nüfusuna kavuşturmaktan ziyade mevcut nüfusu bir araya getirelim. Buna dair işte bir kentin merkezine yoğunlaşılacak. O banliyölere giden trenler iptal edilmiş. İşte insanların merkeze gelmesi için Teşvikler ve uygulamalar hayata geçirmiş. Böylece o 10 bine inen yayılmış nüfus daha merkezde, daha yoğun, daha birlikte, daha dayanışmayla oluşması sağlanmış. Bunu da bir yere not edelim. O yaşlanan, küçülen kentlerin kurtuluşuna dair bu da bir motif olarak aklımızın bir yerinde kalsın diyelim. Ve bu haftada İstanbul'dan, Bakırköy'den sevgili Ezgilim'le iyi bir hafta dileyelim. Haftaya görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim.